Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de bugünün ikinci videosu ZP'Lİ AKS. Bakalım neler olacak ZP'Lİ AKS'de, yeni gelen ZP'Lİ AKS. Belki ilk çekemedik, TR'de ilk olmadı ama <laughs> olsun, biz yine de kendi çapımızda bir bakalım. Neler çıkacak, neler çıkmayacak göreceğiz. İlkten bir başladım. Güzel şeyler gelirse alacağım. Ne verdin? Efsane çıkartma. Yani alınır mı? Yani şu anlık gerek yok. Ve aslında bayağı güzel hediyeleri varmış gibi. Ne verdin? İki tane efsane dörtlü kasası. Alınır ama ben daha güzel hediyeler için şu anlık almadım. Bir ne olduğunu da bilmiyorum kasanın ama almadım. Belki iyi bir kasadır, bilmiyorum. Atlantis üst eklenti. Güzel, bence güzel. Bayağı bir ZP istiyormuş. 6900 7000 ZP. Bakalım neler çıkartacağız. Günde 10 tane M yapım hakkı var. Sanırım öyle bir şey varmış. Günde 10 tane. Hemencik sonraki aşamaya geçtik. Neler çıkacak göreceğiz ve bunların da deste açılımını şimdi yapacağız. Ne verdin? Efsane anahtarlık destesi. Anahtarlığa da gerek yok. Bana güzel bir şey ver, böyle bir kasa. Kasa deste. 2019. Aga be. Aga be. Kral kasa bile versin alırım ya. Kral kasa da kral gibi kasadır. Ne verdin? Grafiti garantili deste. <laughs> Ben yine geçtim. Evet. Bakalım. Karakter kasası 5 tane. Tabii ki de alıyorum bunu. <laughs> Tabii ki de. Bunun deste açılımlarını yapacağız artık, sıkıntı yok. Yani 7000 ZP'ye 5 tane karakter kasası alınmazsa yani ne bileyim yani. 20.000 ZP bir tane alacağımıza. MPX full seri kabus. Yani diğer hediyelere göre bence bu hediye alınır gibi geliyor bana. Yine de tamam. Bence güzel. O kadar da kötü değildi yani. İlk başlarda bir şey yaptı ama bence o kadar da kötü değil. %50 sabotaj kiti. Yok Zula sen çok iyi yapmışsın bu ZP'Lİ AKS'yi. Vallahi çok iyi yapmışsın. Al hepsini. Öncekinden yine şu yenilenen ZP'Lİ AKS'den 10.000 XP geçtim. Vallahi çok iyi olmuş. Sabah uyandım. İlk açtım derken süper destek kasası olsun. Ya illa kötü bir şey verecek ama yine de bayağı güzel şeyler verdi. Bugünün ikinci videosu olsun dedik. Ve yine sabotaj kiti. Yine alıyorum Zula, sabotaj kiti verdin. Tam bir daha gelirse almayacağım. Çünkü bakalım başka şeyleri de deneyeceğiz. Ne verdin? Efsane çıkartma listesi. Hadi bakalım. ZP'ler gidiyor ama <laughs> 7000 ZP'yi ama değer. Efsane dörtlü kasım. Gidiyorsun ki al bunu. Merak ettiriyorsun benim. İçimde kursamda bırakıyorsun. Ama ben yine almayacağım. Çünkü illa güzel bir şey gelecek. İçime doğdu. Belki şans kasası vereceksin.
İstatistik sıfıra 10.000 zağlık şeyi atladım ve kaç? 7000 8000 ZP kaç ZP'de unuttum gitti. 7000 ZP 10.000 zağlık şeyi aldık. Var ya, bazıları demiş abi ZP'Lİ AK'si bana geldi demiş. Çok kötü demiş. Her şeyi açıyorum çok kötü çıktı demiş de bence gayet güzel bir şey ya. Burada ne veriyormuş? Burada ne? 1 milyon ZULA parası mı? O bize gelmez herhalde. Oraya 1 milyon görünce şaşırdım birden. Almayacaktım eğer şey olsaydı. Bakmasaydım almayacaktım, direkt geçecektim. Ve M468 efsane garantili bir deste. O kaç tane açılabiliyor kasadan? Açtıkça açıyoruz valla bitmiyor. Kaç tane açabiliyorsun? Aç aç bitmiyor. Şu an klan kapasitesi en çok istediğim şey buydu. En çok istediğim şey buydu çünkü klanda yer kalmıyor. Herkes klana gelmek istiyor. Klan alımları başlatacağım. Ve şu anda klanın kapasitemizi de aldık. Bunu da kullanacağız. Şimdi deste açılımlarını da yapacağız. En çok istediğim şey derken bu üründen daha fazla satın alamazsın. Yani yarın. Yarın da belki videosunu çekerim. Belki çekmem bilmiyorum ama bir şunların deste açılımlarını yapalım. Atlantis geldi. Bunlar dünden kalan desteler. Diğer Atlantis üst eklenti geldi. Güzel. Full seri kabus full seri verdi. MPX'in de full kabusunu verdi. Güzel. M468 efsane garantili destemizi de açalım. M468 T-Rex desen. Genel anlamda güzeldi. Bakalım bunlar dünden mi kalma? Ha evet. Şunlar herhalde karakter kasalarını açalım. Bir günlük Sharon. Bir günlük El Patron. Bir günlük Elena. Bir günlük Allah'ım. Bir günlük için miydi bunlar? Diyelim ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyelim. Bu tür videoları istiyorsanız aşağıdan videoya like atabilir, yorumlara nasıl videolar gelmesini gerektiğini istiyorsanız yazabilirsiniz. Belki bunun yarın ikinci serisini çekerim. AKS ikinci seri, üçüncü seri belki çekmem bilmiyorum. Yeni videolarda çekerim, sıkıntı yok. Bunun gibi videolar için dediğimiz gibi tekrardan like atabilirsiniz diyoruz ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.